Anda nasıl orası, neler yaşanıyor? Sibel Mazrek karşımızda olacak Anıtkabir'den. Sevgili Sibel, merhaba. Bayramın kutlu olsun senin de. Tüm arkadaşlarımızın, çalışan arkadaşlarımızın bu özel günde Ankara ekibimize selamlar, sevgiler. Arkanı görmekte zorlanıyoruz ama kalabalık olduğunu tahmin ediyoruz. Gerisi sende. Hadi dinleyelim seni.
Bizler de sizlerin bayramınızı kutluyoruz. Cumhuriyet yaşasın diyoruz. 100 yıllık Cumhuriyet daha nice yüzyıllara diyerek buradaki atmosferi aktarmayla başlayalım. Burada sabah saatlerinden itibaren özellikle saatler 12'yi gösterdikten sonra inanılmaz bir kalabalık vardı Seda Selek. İğne atsan yere düşmeyecek bir kalabalık desek yanlış olmazdı. Şu anda da benzer görüntülerin olduğunu söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım Furkan Erdem sizlere gösteriyor. Tabii saatler 6'yı gösterdi, geçti bile, karanlık bastı ama buraya atanın huzuruna milyonlar, binler çıkmaya devam ediyor. Marşlarla geliyorlar aslında Anıtkabir'in kapısından marşlarla, ellerinde bayraklarla atanın huzuruna, atanın ebedi istirahatgahına akın akın gelmeye devam ediyor binler. Türkiye'nin dört bir yanından genci, yaşlısı, çocuğu, kadını, erkeği çok sayıda kişi vardı burada. Gözyaşlarıyla röportaj verenleri gördük. Evet, kameraman arkadaşım göstersin. Şu an ellerinde bayraklarla çocuklar var. İnanılmaz bir atmosfer vardı. Ben yıllardır Ankara'da yaşıyorum. Yıllardır 29 Ekim'i kutluyoruz ama bu 29 Ekim Cumhuriyet'in 100. yılı gerçekten çok farklı bir atmosfere tanıklık ettik biz burada. İnanılmaz bir atmosfer vardı. Öğle saatlerinde saatler 13'ü gösterdiğinde Solo Türk burada inanılmaz görkemli bir uçuş gösterisi gerçekleştirdi. Yüz binlerde inanılmaz sisler vardı. Çok farklı bir coşku vardı dolayısıyla sabah saatlerinden, sabah 9'dan bu yana buradayız ve hala akın akın gelmeye devam ediyorlar. Türkiye'nin dört bir yanından, aynı zamanda dünyanın farklı ülkelerinden gelen kişiler de vardı. Cumhuriyet'in coşkusunu burada atanın huzurunda yaşamaya geldiler. Atasına Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarını, minnetlerini sunmak için buraya hala gelmeye devam ediyorlar Seda Selek. Dolayısıyla Cumhuriyet'in coşkusu özellikle Anıtkabir'de gerçekten çok farklı yaşanıyor. Manevi bir güç var burada ve bizler de bu anlara şahitlik ettiğimiz için aynı zamanda ayrı bir gurur yaşıyoruz. Dolayısıyla buradaki etkinlikler tabii akşam saatlerinde de devam edecek. Başkent Ankara'da çeşitli konser gösterileri, konser etkinlikleri de olacak ama tabii 22'ye kadar Anıtkabir ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek. Cumhuriyet'in 100. yıl coşkusunu tabii gecenin geç saatlerine kadar başkent Ankara'da yaşayacağız. Ama dediğimiz gibi Anıtkabir gerçekten çok farklı bir coşkuya tanıklık etti bugün.
Sibel, çok teşekkür ediyoruz.